Esselamu arkadaşlar, bugün Valorant'ın yine bölümündeyiz abi. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Hemen şöyle mağazayı da göstereyim bakın. Tamam. Neredeydi o? Aha. Şimdi bu şerifin böyle bu yani bu halimi tamam mı, yoksa bu halimi ben de valla çözemedim. Cidden çözemedim. Gelsin. Gel artık. Hadi. Oh. Heh. Heh, tamam şu. Bu halim. Hadi gel artık. Gelmiyor lan, ben de anlamadım ya arkadaşlar. Ya bu halim arkadaşlar. Böyle bu halimi yoksa. Heh. Şu halimi bence bu hali ya. Cidden bu hali. Ben bu hali daha çok seviyorum. Neyse o zaman bir el girek ya biz tam gazda. O zaman maça geçsin arkadaşlar. Geliyorum. Allah Allah. Girmemiş. 15 saniye olmuş Allah Allah. Oo 30 saniye bak. Olmadı bu. Allah Allah. Niye girmiyor ya? Heh, girdi. Hemen Reyna iste bak. Reyna atacağım ya. Çünkü şey olmuyor. <clears throat> Oldu mu? Bir bilseler. Arkadaşlar valla hiç elim ısınık değil. İdare etmeye çalışın. Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler. Evet. Diyelim. Tamamdır. Ne oldu? Arkadaş gönderildi. Size ses açayım.
Abu.
Arkadaşlar kapatacağım sizi.
Adam ya sırt içi şerif kullanıyor ya da senin kötü şerif kullanıyor.
10 dakika yeter.
Allah Allah.
Oğlum bu benim aslında şeyim mi anlamadım ki. Hatta yağmacı oynuyor tamam. Bunda da aynısı var lan. Şu televizyonda bir şey kalmıştı. Bu reis şeyim mi acaba diyeceğim. Çünkü bana bakıp duruyor. <laughs> O zaman arkadaşlar gelsin. Bir vuruş gelsin mi? Oğlum var ya Phoenix'i şey haritaya bakmadım. Şey sandım. Şu an bir gün yine de bir gün bari. Bakarım malime Sadio Mane. Oğlum kolsuzum. Tamam. O zaman şöyle. Sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşsiz.
Spike B'de düştü.
Oğlum benim elim çok pis kötü ya. Benim elim vallahi aşırı kötü. Tamam. Vallahi arkadaşlar Reyna bilmiyorum ya. Reyna sanki ne bileyim. Bir Harbor ne alakalı lan? Harbor yüzünden ilk defa görüyorum. Harbor istoloklayan ilk defa görüyorum. Kör atıyor mu acaba? Ha, atmıyormuş. Kör atmayacağım. Şöyle yapalım. Kör atarak saydı açalım. Gerçi sayda girmişler burada. Oho, ondan sonra da bak. Tamam sakin.
Bir düşman kaldı.
Üf. Bir gün yine bir gün bari. Bakarım malime satıyorum hani. Ben ne desem benimki de kömür, sıkıntı yok ya. Oha kim o? O din çekmiş jet. <laughs> Allah Allah, o din çekmiş manyak herif ya. Şöyle bir gireceğim var ya. Bir operasyon var bu gece. Yani uzaktan büyük ihtimal Şerif'le vururum. Böyle gelsin. Ama çok güzel çaktı. Aa, S'e gitmemiş mi Jet'e? Ben oğlum ikisi Jet'e mi vurdum? Yok, Jet'e vurmadım. O zaman Sakin arkadaşlar. Sular yükseldi.
Gözlerini kapatalım.
Of. Ulti açalım. Tarıyor tara tara. <laughs> Çok iyiymiş.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ya. Ne? Ben bu kadar az mı vurdum? Felaketin kalbi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Felaketin kalbi de iyi aslında. OP mi çeksem? Çekeyim mi ya da OP çekmeyeceğim ya. Oğlum abi orada 4 vurdu lan. Oğlum nasıl ya, ben az mı vurdum Odin'in o kadar? Titriyecekler. Neyse şu ağır kalkanı alalım. Şöyle Allah. Bok gibi attık.
Ne görecekler?
Ben biliyordum öleceğini ki. Oo lan! Phoenix saat kutuda pusuyormuş. Neyse hiç sıkıntı yok. Odin çekmiş <laughs> Sova.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ay. Aa, kelebeği var.
Taraf değiştiriliyor.
Şerif.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Hadi atalım atalım.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Oğlum versen Şerif. Lan. İstenmiyor lan hiçbir şey. Oğlum kim aldı benim Şerif'i? Allah Allah. Hadi neyse de hiçbir şey alamıyorum ya. Bunlar gelecek ki buradan. Neyse klasik oynayacağız bu tur. Ben de mi yavaşlıyorum lan? Tamam tamam. Phoenix gitsin oradan.
Spike A'da düştü.
Oğlum ilk defa şeyle oynuyorum var ya, çok zor.
Spike yerleştirildi.
Allah Allah. Ghost'u alalım.
Bir düşman kaldı.
Hı, tamam. Spiker nerede? Yine de büyüğüm bali götürüm bali satıyor bana.
İşe yarayacağını mı sandın?
Oha Şerif. <laughs> Böyle Şerif bulduk.
Son sayı.
Yağmacı bir de.
Kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Ona kim çıkar ya? Şahsen patlıyorum. Ay şöyle var ya, Outlaw bakacağım buradan. Şuradan. Adam gelir inşallah ya. Var ya şuradan şöyle bir koydum mu? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Şey kullanmıyorum ya cidden. Şu ben CS gibi oynamak istiyorum. Kim geldi lan? <laughs> Hadi bakalım hocam. Mucize arıyorum. Abi şaka mısın ya? B'ye gitmişler. Koş koş koş. Kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nerede lan? Ana. Spectre alayım ya da şeyle vurayım mı? Çözsem mi lan?
Titriyecekler.
Çözeyim mi?
Dolduruyorum.
Çözeyim mi?
Sağ ol. Etkisiz.
Oğlum çözmüyor lan bu. Ha çözdüm.
Patlamayacak mı şimdi?
Savunucular kazandı.
Kolaydı.
Gençler, fişek gibiyim yine.
Vallahi iyiydi arkadaşlar ya. Bence çok iyiydi. Oğlum ya şey yiyeceğiz şimdi. Telif telefona baktım. Neyse arkadaşlar o zaman video bitsin. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.